Arkadaşlar gelmiş. Hemen kendini düzelt dostum. Mete Bey, lütfen başlar mısınız acaba videomuza?
Merhaba arkadaşlar.
Öyle değil. Bizim stilimiz var. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koronavirüsle ilgili konuşacağız. Ne yiyip ne içmeyeceğimizi konuşacağız. Ve yanımızda Doçent Doktor Profesör Ultra Mega Beyinli Mete AKYILDIZ Doktor Muhteşem Adam var. Özür dilerim. Mikrofonumuzu getiriyoruz ve soruyoruz. Bu değil. Bir dakika. Bu ne lan? Ben bunu videodan sonra içerim. Allah. Ha bu tamam. Evet Mete Bey, ne yiyip ne içmemeliyiz?
Alkol içmemeliyiz.
Evet efendim.
Sigara içmemeliyiz.
Yani sigara bağımlılığımızı bırakmalıyız mesela. Yeşilay'dan yardım isteyebiliriz mesela. Bu sigarayı bırakma. Yani lütfen isteyelim. Evet Mete Bey. Daha ne içmemeliyiz? Alkol, sigara tarzı. Ben de anlatabilir miyim acaba? Şey efendim. Sigara kesinlik efendim.
Koronavirüsten dikkatli olun.
Evet efendim. Şimdi ben de genel açıklamalar yapacağım. Sigarayı neden içmeliyiz? Sigara zaten akciğerlerimize zarar veren bir şey. Bu da koronavirüsü akciğerlerde nefes alıp verirken onlara zarar veren bir şey. Solunum sistemine zarar veren bir şey. O yüzden kesinlikle sigara içmememiz lazım. Zaten alkol, içkiler, şaraplar, onları kesinlikle içmemeliyiz. Kafa yapar. Sarhoş olursanız hem sigara hem çok kötü alışkanlıklarınız olur. O yüzden kesinlikle alkol, sigara, içkiler kesinlikle içmemelisiniz ve evden de çıkmamalısınız. Bu grip, yani bu virüs gripin mutantlaşmış hali. Yani gripin daha güçlüsünü, yani grip olanlar sakın ha dışarı çıkmasın. Ve normalde de normal zamanlarda da maske takın, ellerinizi bol bol yıkayın, eldiven takın gerekiyorsa. Ve herkesin arasında 1 metre fark olsun. Ailenizde yakın olabilirsiniz. Tabii bu ayrıntıyı da geçmek istemiyorum arkadaşlar. Ve Mete Bey, siz bir şey demek ister misiniz?
Kimseyi öpmeyin.
Ne? Evet, sansürlüyoruz. Reklamlar. Evet, Neco bir şey bir şey. Tamam, evet, reklamlar bitti arkadaşlar. Ve haber bitti.